10 Eylül İntiharın Önlenmesi günü olarak belirlenmiş. Eylül ayında intiharın önlenmesiyle ilgili eğitimlerimizi yapmak ve e, otizmle ilgili. 10 Eylül e, İntiharın Önlenmesiyle ilgili bir gün olarak belirlenmiş. Bununla ilgili Yunus Emre bölgesindeki aile hekimlerine ve e, aile sağlığı elemanlarına eğitim vermekteyiz. Ayrıca Nisan ayında halka vermiş olduğumuz e, otizm farkındalık eğitimlerini de yine... E, Sağlık çalışan arkadaşlarımıza vermekteyiz. Bu şekilde bu ay boyunca iki farklı eğitimimiz yapılmakta. Otizmle ilgili yaygınlığı giderek artan bir rahatsızlık. Türkiye'de her 88 çocuktan birinde görünmekte. Yaygın gelişimsel bir bozukluk, nöro gelişimsel bir bozukluk olarak geçiyor. Sosyal alanda, dil alanında bazı bozuklukların görüldüğü bir rahatsızlık. Ee, i̇ntiharın ile ilgili de 15-35 yaş arasında bir e, artışın göründüğü bir dönem ve 5 yaş üstünde e, çok görülen bir durum. E, bununla ilgili önlenmesi önlenmesiyle ilgili özellikle e, e, ruh sağlığı hizmetlerinin iyi gelişmediği bizim gibi gelişmekte olan ülkelerde aile hekimlerine ilk başvuru noktası olduğu için bu sebeple birinci sağlık Birinci basamak sağlık çalışanlarına e, yönelik çalışmaların yapılması çok önemli. Bundan dolayı bu gibi eğitimlerin verilmesini Sağlık Bakanlığı bizden istemiş durumda. 75'i üstünde e, kronik rahatsızlık çok olduğu için ve yalnızlık durumu çok olduğu için hani çocuklara büyük olmayayım diye belki düşünce olabilir. E, fiziksel acılara tahammül etme e, şey olabilir. Eşin kaybı yine e, stres yaratan önemli etkenler arasında. Ergenlikten e, çıkma, yetişkin olma dönemi e, Burada da e, kimlik belki bunalımı olabilir. Hani iş bulma dönemi olduğu için e, yeni bir hayata atılma evresi olduğu için bu dönemde bir bunalım e, olabilir yani kişilerin. Tabi bireysel farklılıklar da var. Daha birçok e, değişik etmenler neden olabilmektedir. 2013 yılında e, 75 yaş üstü intihar e, sayısı çok artmış e, ve her 10 ölümden biri intihar rana intihardan dolayıdır. Ee, özellikle de 15-35 yaş aralığında ilk üç ölüm nedeni arasında o, e, belirlenmiştir. Manisa genelinde Türkiye? Türkiye genelinde. Türkiye genelinde. Evet. Kadınların intihar girişimi daha yüksek bulunurken erkek, erkeklerin de intihar sonlandırma e, yüzdesi daha yüksek olarak bulunmuş. Bu yüzden erkekler intihar oranı daha yüksek kadınlara göre. Kadınların intihar girişimi daha yüksekken Otizm'in da belirtelim. tanımıyla başlayalım. Otizm'in Otizm ve bireyin sosyal gelişimine, dil gelişimine ve dış dünyaya algılamasına etkileyen nöro gelişimsel bir bozukluktur. Ve otizmin belirtileri 3 yaşından önce gözlemlenmeye başlar. Yani bu 3 alanın hepsinde de otizmoz olması gerekiyor. Tek değil. Yani işte diyelim dil gelişimde var, diğerlerinde yok değil. Üçünde de görülecek. Karşılıklı etkileşime girmede zorluk çekerler. Akranları hiç idare ve sürdürmene güçlük çekerler.